Bir uyumuşum, bir uyumuşum. Derin dondurucunun içini boşalttım, ona biraz kan akmış, onu temizledim. Oraları toparladım, sonra girdim biraz yattım. Şimdi yeni kalktım. Önce Hacı teyzeye, sonra yengeme bayramlaşmaya gidiyoruz. Yengeme dedim ki sen gelme biz gelelim dedim. Misafir kaldıracaklarımda değiliz dedim. Ve üstüne yengem bana ne dedi biliyor musunuz? O zaman kıyma makinesinde getir gelirken etlerimi kıyma çekerim. Oy, oy, akraba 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 zulümdür arkadaşlar ama gene de vazgeçemiyoruz. Ne yapalım? Melek,
Müdür hanım, müdür hanım.
Melek abla dedi ki bu Ümran'a bir memuriyet gelmiş. <laughs>
İki gündür köleydim evde hizmetçiydim.
Ay gerçekten memur gibi olmuş.
İki gündür kadın pers perişan geziyor.
Vallahi ki şimdi kendime geldim. Ah. Ha bak geldi. Oo, hayırlı bayramlar abi.
Dürtüntü. Hadi gel sizi yengeme götüreyim.
Ha?
He?
Aklı başında değil. Yani bir kades indir değil mi telefonuma? Bir polisi çağır.
Sen kadesi nereden biliyorsun öyle?
Biliyorum ben kadesi, biliyorum ben. İndir kades.
Kadının kadesi.
Korkudan sesimi çıkartamıyorum. Neden?
Bak.
İşte kadesler.
<laughs>
Hemen kades indir. He, Allah'ım yarabbim. Bir kades indir kız. Ümran bir ağladı. Ondan sonra biz geçtik şu balkona çıktık. Cemile dedi ki bir şey ister misiniz? Su getireyim mi? Yok dedi.
E sen nasıl ki aşağı inmedin hayret?
Ondan sonra dedim ki bir gel dedim, bak gel buraya dedim, yok dedi.
Sevgilisi mi terk etmiş, arabadan atmış, onu anlamadım.
Ben de anlamadım, arabadan attı. Arabadan attı.
Ha, kadesi indirmemiz gerekiyormuş. Kades lazım.
Aa evet.
Ya sen ne fenasın sen.
Allah.
Bir şey diyeceğim, parfümüm nerede?
Her şeyden haberi var kadının.
Ay kız bu beni mi çekti Cemile gibi?
Her şeyden haberi var.
Allah canını almasın.
Melek abla işte bu olayın peşine, sokakta bir kızın başına gelmiş. Olayın peşine az önce paylaşıcı, birazdan paylaşacağım videoyu söylemiş. İzleyin.
Ee kızım ele bedava yok. İşçilik lazım, işçilik.
Evet.
Bak yengem bizde unuttu, su böreğini getirtirdi.
Ben
Üstüne anam kıyma makinesini getirdi. Bir de yengemin etlerini kıyma çekeceğiz.
çünkü
Çünkü göt korkusu böyle bir şey işte.
görev bitmedi hala.
Bitmiyor. Bas. Dur benim ana.
Hala Kaçıncı?
Dur, yengemin şeyi bende lan anahtarı.
Anahtarımı. Siz basın. Ben tutayım ben şimdi.
Bak al. Bize ev almaz diye yedek aldım yanıma.
Ay Allah seni kahretsin. Niye almadın? Aa, bir yere gitti kalpleri. Geliyor sarı saçlı. Gönlümün efendisi.
Buyurun.
Sen nasıl bir kadınsın? Bunca milleti... Dayım yüzünü kapıyı çekti. <laughs> Bunca milleti peşine seferber etti.
Zehra yenge Kadir abi dedi ki başımıza bela ettin falan demişsin öyle dedi ama biz inanmadık, merak etme.
Evet. Biz inanmadık bu arada.
Yok be ya.
Ay sen nasıl?
Onun hiçbir lafına inanmayın.
Bu arada kendi gelin dedi. Biz
Evet.
Geç.
yalvarmadık yani, onu da yalan söyledi.
Yok be yavrum, hoş geldiniz. Bu var ya, bu yalancının teki.
Kız yazık. Bir, bir gün yüzü gördükleri yok. Dedim ki biraz gezsin.
E sen niye benim üstüme iftira atıyorsun?
Kafam koptu korkudan.
Daha gelir gelmez kendini cimciklettiriyorsun ya böyle.
Peki sen ne kadar...
Yürü gir içeri.
Tamam azarımızı da yedik, buyurun.
Yengem işte niye bunları getirdin falan diyor öyle dedi.
Ay yalan be yavrum, vallahi yalan.
Ama biz inanmadık Zehra yenge, merak etme. Diyor ki bok vardı da mı getirdin dedi bize.
Arsızsınız.
Çok yalancı. Sen çekmedin mi benim söylediklerimi? Bunu çeker misin?
Yok çekme. Aa kolum koptu ya.
Kötü bir şey olsa çekersin ama.
Allah sen bilirsin.
İnanmadım zaten. Zehra Ay onun bir Allah dediğine inanıyoruz biz
Sen ne be?
Sanki dese gelmeyeceksiniz.
zaten.
Yalancı döndük.
Ha.
Bak hem çocukları.
Ha.
<laughs>
Ay canım. Sen var ya.
Hayır ben dedim ki su böreği koymaz önümüze dedim.
Kelboşum o benim kal kadınım.
Yani.
Bunların ikisi bir aşk yaşıyorlar yenge sürekli.
Biz her gün konuşuyoruz Instagram'da.
Hem de bizden gizli, haberimiz de yok.
Evet bizden gizli D M'den sürekli birbirlerine aşkımlar kuşumlar.
Biz sürekli konuşuyoruz. Evet, aşkımlar, kalpler.
Hadi
Kelboşum.
Yengem cinnet geçiriyor. Az önce yengeme sarıldım. Beyza'ya dedim ki sırtıma bakayım muska yapıştırmış.
Allah seni kahretsin.
Ya çocuk şöyle yapma, vallahi geberteceğim. Hiç başka işim yok, parayı sana harcayacağım bir de.
Aa!
Bak kadının kocası
Manyak.
Evet sen benim için, hayır bir şey diyeceğim, sen benim için o iş için olsa bile bir lira
ben kalmıyor.
Vallahi harcamam.
harcamazsın.
Hiç başka kimse için harcamam lan, öbür dünyayı kaybedeceğim.
Gazi Osman Paşa'dan bağırttık almak varken.
Saat gece iki olmuş. Daha yeni bitti kıymalar. Şimdi eve gidiyorum.
P S V'den sonra dümdüz devam ediyorsun.
Hepinize hayırlı bayramlar. Ne bayram ne bayram ne bayram. Bana zaten normalde neyse, yengem dedi ki gelen makine gitmez.
Makineyi bırak da git, bırak.
Ben malımı bırakırım. Az önce de getirdim etleri koydum. Leğenin tekini dolabın içine sokmuş.
Bana bak. İşte dert yanıyorsun, kıymamı kendim çekerim. Bırak şunu.
Yok yok. İki gün sonra da siz bunun başına bir şey getirirsiniz.
Hiçbir şey getirmem, yalan söylüyorum.
Hayır, leğenimi alıyor kadın ya.
Ay git Allah aşkına.
Sen öğrenemedin.
Al leğenlerini de git. Aynı.
Biz Gül Hanım'ın torunuyuz. Ne kabı?
Aynı anneannesi.
<laughs> Ana, anneannem derdi ki ben sizi alırım.
Poşetimi almayın, ben size veremem.
Benimkini bırakın.
Sen eti niye ayakkabı kutusuyla getirmedin?
He, ay rahmetli anneannem bir gün misafirliğe giderken yeni aldığı ayakkabı kutusunun içine kurabiyeleri dizmiş, kabını istemesinler diye. Allah'ım o kadın beni öldürecek.
Siz ne kadar fenasınız. Niye inanmıyorsunuz internetimin çektiğine? Vallahi çekmedi. Fırat şeytanı ta Iraklara gitti ki interneti çeksin diye. Çekmiyor, çekmiyor. Anca şurada internet bulabildim. Allah ferinden bacağına doladı. Ya benim gibi masum bir adamı çamura düşürmeyi planladı ama Rabbim ayağına doladı. Neyse gene içim parçalanıyor. Çok geçmiş olsun. Çok üzüldü.
Ya sen yalan söyleme.
Ya böyle bak. Allah ferinden işte bak. Ben sana diyorum ilahi bir güç beni koruyor. Ya.
Beni de koruyor çok şükür.
Bak gördün ile kalçası pert oldu. Siz, sen daha tehlikenin farkında değil. <laughs>